Eşref Rüya 3. bölüm fragmanı hikayede önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor. Bu bölümde baş karakterin yaşadığı içsel çatışmalar daha da derinleşiyor. Geçmişin izleriyle başa çıkmaya çalışan ana karakter, fragmandaki sahnelerde daha kararlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Ancak karşılaştığı engeller onun bu yolda ne kadar zorlanacağına işaret ediyor. Diğer tarafta, ana karakterin etrafındaki insanlar da kendi yollarında büyük kararlar almak zorunda kalacak. Onların aldığı seçimler ana karakterin hayatını doğrudan etkileyecek ve yeni çatışmaların ortaya çıkmasına yol açacak. Fragmanda dikkat çeken bir diğer unsur ise karakterler arasındaki ilişkilerin giderek daha karmaşık bir hal alması. Karşılıklı güven, sadakat ve ihanet gibi temalar ön plana çıkarken karakterlerin birbirlerine olan bağlılıkları sorgulanacak. Bu duygusal gerilim izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Eşref Rüya 3. bölümde duygusal gerilim ve beklenmedik gelişmeler izleyiciyi bekliyor. Karakterlerin arasındaki karmaşık ilişkiler ve verdikleri zor kararlar büyük bir yüzleşmeye yol açacak gibi görünüyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.